Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir tülbent kenarı ile geldik. Pratik rahat bir şekilde yapabileceğiniz tığ oyalarından biri. Şöyle biraz örneği yakından size göstereyim. Hemen yapımına geçelim. Şöyle yakından da baktığınız gibi arkadaşlar biraz birkaç seferde bitirilebilen ama tek seferde yapılan bir örnek. Şöyle dışarıdan ben de baktığımda acaba kaç, iki seferde mi üç seferde mi üzerinden geçilerek yapılan bir motif olarak düşündüm. Ama tek seferde tığ oyası ile çok güzel bir şekilde rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir oya. Tülbentimiz arkadaşlar Cenk'in açık leylak olarak geçen şöyle 554 kodlu tülbenti 85 TL. İpimiz ise altın başağın şöyle 554 olan ipimiz. Bu da 13 TL. Kullandığımız tığımız 21 numara arkadaşlar. İstediğiniz her yerden alabilirsiniz. 10 TL benim aldığım tuhafiyelerde. Genellikle en uygun tuhafiyelerde satılıyor. Tuhafiyeden size tavsiye ederim. Şu tülbentimin şurasını düzelteyim. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak başlama kısmını göstereceğim. O yüzden biraz ipimi açayım ki şu tülbentin hemen kenarında size yapımını gösterelim. Her zaman dediğim gibi mutlaka arkadaşlar tülbentimizin köşe kenarından başlamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle ipimizi alalım. İlk olarak tığa ipimizi sabitliyoruz. Şöyle ben ipi açtığımdan dolayı arkadaşlar o yüzden böyle görünebilir. Farklı bir ip kullanmak istemedim. İlk önce iki zincir çekiyoruz başlarken. Daha sonra tülbentimi alıyorum. Geliyorum burada ilk tığ battıya veya iğne ile yapıyorsanız da iğne ile de, ben iğne ile genellikle yapıyorum ama tığla da yan kenarları tülbentin yapılabiliyor. Şimdi boşluğun içerisine girdim. 6 tane zincir çekiyoruz. 6 zincir çektikten sonra arkadaşlar 2 kere tığımın üzerine ipimi doladım. Geldim 2 tane boşluk bıraktım. Burada üçüncü olan tığ battımın içerisine giriyorum. Daha sonra hemen önce 1, sonra 2, 2, 2 çekerek devam ediyoruz. Burası arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Tığınızı iki kere değil de bir kere ipin üzerine dolarsanız şu alt kısmı yapıyoruz. Hemen göstereceğim. Şu alt fırfır kısmını bir kere dolarsanız daha iyi olur. Şöyle göstereyim. İki kere doladığınızda çok uzun oluyor. O yüzden tülbentin kenarı iyi görünmeyebiliyor. Onu göstermek istedim ama devam edelim. Bir seferde yani tığınızı hemen göstereyim. Genellikle bazen bir kereyi beğenmeyip iki kere dolayan arkadaşlar oluyor. Hiç gerek yok. Tığınıza bir kere ipi doladıktan sonra arkadaşlar iki boşluk bırakıp üçüncüye tığımı geçiriyorum. Daha sonra bir çektim. 2, 2. Tekrar tığım üzerine aldım. İçerisine boşluğumun girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane yapıyorum. Bu üçüncü. 1 çektim. 2, pardon. 2, 2. 3 tane yaptık ama 5 tane yapmamız lazım. Şimdi üçüncüye fırfır koyuyoruz. Daha güzel görünsün diye. Üçüncünün tam trabzan kısmımıza 4 zincir çekiyorum. Geliyorum. Üçüncü trabzan yaptığım yerin içerisine giriyorum. Şöyle fırfırımı kapatıyorum ve şurada üçüncü trabzanın üzerine fırfır yapmış oldum. Tığımın üzerine bir kere ipimi alıyorum. Tekrar aynı şekilde önce bir çekiyoruz. Sonra 2 2 çekiyoruz. Tekrar ipin üzerine aldım. İçerisine girdim. 1 çektim. 2 2. Hemen göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi 5 tane trabzanımız olmuş oldu. Daha sonra geliyorum. 6 zincir çekiyorum. Hemen 2 tane boşluk bırakıp 3. yaptığımız kenarın içerisine giriyoruz. Kapatıyorum. Şimdi 7 zincir çekiyoruz. Örneğimi ters çeviriyorum. Buraya geldik. Burada trabzanlar yapmıştık. Bu en son trabzanın şuradaki baş kısmına tığımı içerisine geçip kapatıyorum. Yaptığım 7 zincirin. Tekrar geliyorum. 7 zincir çekiyorum. Bu sefer de şurada göstereceğim hemen. Şurada ilk yaptığım trabzanın baş kısmına tığımı geçiriyorum. Şuradaki trabzanımın ilk yaptığım baş kısmına girip kapatıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Bu sefer de burada ilk zincir çektiğim kısım olan oraya geleceğim. Hemen buraya tığımı geçireceğim. Biraz sıkı çektiğim için zincirleri zor giriyoruz. Girip kapattık. Şimdi örneğimi düze çeviriyorum. Şu kısım hemen size göstereyim. Net olarak anlaşılsın. En başladığım ilk kısmı şudur arkadaşlar. Alt tabanını yaptık. Şimdi üst taban kısmımızı yapıyoruz. Geliyorum hemen. Bir zincir çektim. Şurada 7 tane zincir çektim. Boşun içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, şöyle ipsiz olacak şekilde 2, Boşluğun içerisine tığımı geçirip ipimi alıp kapatıyorum. Altıncıyı da yaptıktan sonra bitmiş oldu. Şimdi ortadaki olan kısma hemen göstereceğim. 2 kere tığımı doladım arkadaşlar. Geldim şurada 7 zincir çektiğimiz yer. Hemen şu ekranımızı sabitleyelim. Şöyle şu kısım içerisine ortadaki kısma geliyorum. 2 kere ip tığıma doladığım için 1 çektim. 2 2 2 4 seferde çıkıyoruz. Uzun bir trabzan yapmış olduk. Daha sonra 3 zincir yapıyorum. Yaptığım trabzanın içerisine ipimi tığımı aldım. Şu trabzanın içerisine 3 kere doluyoruz. Bir doladım. Tığım üzerine ipimi aldım. 2 trabzanın içerisine girdim. Şöyle 3 kere de çıktım. Yani şurada uzun bir trabzan yaptık. Trabzanın içerisine 3 tane de trabzan yaptık. Zincirle birlikte 4 tane olmuş oldu. Tekrar tığımın üzerine 2 kere ipimi doluyorum. Geliyorum şurada 7 zincir çektiğim kısma tığımı geçiyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyoruz. Sonra tekrar 3 zincir çektim. Trabzan yaptığım yere bir tane tığımın üzerine ipimi aldım. Önce 1, <coughs> sonra 2, sonra 2. Bunu böyle çeke çeke 3 tane trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte 4 tane. Şurada bitmiş olan yerini size hemen göstereyim. Videoyu size fazla uzatmayalım. Şöyle yapıyoruz. Şu 7 zincir çektiğimiz yerin içerisinde böyle trabzanlarımızı <coughs> 3 kere girip 4 örnekte bitirmiş oluyoruz. Şimdi şurayı düzleyeyim. Hemen kalan kısmını da size gösterelim. Şuradaki son trabzanımı yapayım. Hemen göstereceğim tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 tane bundan yapıyoruz. İçerisine 3 trabzan zincirle birlikte 4 trabzan olmuş oluyor. Bittikten sonra buraya 4 tane örnekle bittiği için geliyorum şurada diğer 7 zincir çektiğim kısma. Tığım içerisine geçiriyorum. Buraya da ilk başladığımız yerdeki gibi 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 Şöyle 6 tane yapıyoruz. Bittikten sonra 6 tane şu son kısmı olduğu ilmeğin kısmı içerisine girip bir tane de şuradan sık iğne yapıp kapatıyorum. Böylece örneğimiz bitmiş oluyor. Şudur. Tekrar diğer örneği eklemek için 6 zincir çekiyorum. Geliyorum. 2 tane boşluk bırakıp bir kere tığımın üzerine ipimi alıyorum. 2 boşluk bırakıp üçüncüye hemen üçüncü boşluğumuza geçiyoruz. Önce 1 çekiyorum, sonra 2, sonra 2. Şu alt tabanı yapıyoruz. 5 tane üçüncünün arasına fırfır koyuyoruz. Tekrar 6 zincir çekip burayı kapatıp 7 zincirle dönüp içlerine dolumunu yapmış oluyoruz. Böylece siz isterseniz de böyle güzel, rahat bir şekilde yapabileceğiniz örnekler yapabilirsiniz. Tekrar yakından şöyle göstereyim. Örneği almak isteyen arkadaşım olursa böyle güzelce rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.